Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda uzun bir süre sonra hakikaten yani Battlefield üçten beri ilk defa sağlam, çok sağlam bir Battlefield oyunuyla beraberim. Daha yeni çıktı, yirmi birinde çıktı. Abi bir şey diyeceğim, bu kulaklıklarla sesim çok enteresan geliyor lan. Çok değişiklik, değişik bir tipteyim değil mi şu an? Evet, gözlüğüm var artık bak. Artık gözlük takıyorum. Ciddi ciddi yani gözüm bozukmuş. Bildiğin gözüm bozukmuş. Mix astigmat diye bir şey varmış bende ama ben yine de bunu umursamayaraktan gözlük kullanmadan oynamaya devam edeceğim ki gözüm daha da bozulsun. Şimdi ee, biliyorsunuz oyun hakkında çok büyük şeyler var. Ee, tartışmalar, hakaretler. Takmayacağım şimdi bunu. Takınca böyle kulağıma basınç oluyor içeriden. Kendi sesimi çok içeriden duyuyorum. Neyse. Ay vallahi heyecanlıyım. Multisini oynadım bayağı. Zaten beta'da oynadıydık. Oyun çıktığından beri de birkaç saat oynadım falan. Sadece şu çok oyunculu da operasyon kısmını oynadım. Acayip zevkli. Hakikaten oyun çok fena. Çok başka bir şey. Şimdi şurada single var. Harekat kısmı var. altı tane bölüm koymuşlar galiba. altı bölüm eğer şaka gibi. Ben bir tek ilk bölümünü oynadım. İlk bölümünde böyle direkt öldüm. Çıktım zaten. Böyle iki dakika falan oynadım. Müthiş bir savaş ortamı vardı. Girelim oraya. Yavaştan başlayalım. Single'ı bitirelim herkes gibi. Bu ne lan? Müzik çalıyormuş. Ee, single'ı bitirdikten sonra multiye geçeceğiz. Şöyle başlayalım. Türkçe bir de oyun, o çok güzel. Hmm, Çelik fırtına. Mevcut hikayeye devam et. Tamam. Aa, ben baştan sıfırdan başlayacaktım yalnız ben. Aynen sıfırdan başlatıyor iyi. Oyunu alamadım biliyorsunuz, benim bu göstermeyeyim şimdi. Maestro kartım var. Bir türlü alamadım oyunu. Bizim e, G T A beş ekibinden Patlıcan'la Okan. Kimse tanımaz da ben söyleyeyim yine de. Onlar aldı sağ olsunlar. Bir dakika ya. İkinci bölüm mü bu?
Stars shining bright above you.
Yavrum beni baştan başlat.
Night breezes seem to whisper,
Hızlı açıldı. Savaş alanı mı? Dur bir dakika, birinci bölüm ikinci bölüm anlamadım tam.
say nighty night and kiss me.
Ortalık karışık. Millet birbirini kesiyor.
Just hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone and blue as can be.
Savaş ortamını çok iyi veriyorlar ya.
Little dream.
Eline girdi. Battlefield bir yüz yıl önce gerçekleşmiş gerçek olaylara dayanır. Bütün savaşları bitirecek savaşta altmış milyondan fazla asker savaştı. Biten bir şey olmadı tabii. İkinci Dünya çıktı sonra. Vietnam falan filan. Ama yine de dünya sonsuza dek değişti. on dokuz milyon mu ne insan ölmüş lan toplamda o savaşta. Dünya nüfusu bitmiş neredeyse. Sırada ön cephe muharebesi var. Kimse yok. Hayatta kalmam beklenmiyor. Birinci bölüme başlayacağız herhalde şimdi.
Aynen. Aynen aynen. Evet. Hadi baba. Hadi baba. Burası acayip güzel yani. Hakikaten çok iyi vermişler savaş atmosferini ve Call of Duty'de vardı bu olay. Yaralıları taşıma olayı vardı. Çok nadir görülür böyle savaş oyunlarında. Hakikaten şey oluyor yani. Ee, oyunu oynayınca şey yapıyorsun. Savaştan soğuyorsun. Hani online'da birbirimizi doğuruyoruz ya. Burada insan rahatsız oluyor. Abi atmosfere bak, şu savaş atmosferine. Benim şu an kulaklığımdan iğrenç bir ses çıkıyor ama eğer bu oyunu öyle beş yüz liralık falan bir kulaklıkla oynarsanız yani hayata bakış açınız değişir ya. Hayata bakış açınız değişir. Bak ben göremiyorum bile. Ne, nereden ne geliyor göremiyorum bile. Savaş sisi, o duman, balçık, malçık, çamur. Yarıyorlar oğlum, yarıyorlar cepheyi. Dayanın lan. Dayanın, geliyor Almanlar geliyor. Almanlar geliyor. Türkler geliyor diye hurafeler var ya. Düşmanlar bağırıyormuş Türkler geliyor diye. Bizim adamı vurdum. Keşke Friendly Fire da açık, açıkta değil. Friend, el bombası! Oğlum çok ağır lan. Support'u vermişler bize. Abi çok güzel ya. Abi Battlefield'ın bak yani Battlefield üçten daha güzel. Bak bunu şey yapıyorum. İlk defa böyle bir şeyi kabul ediyorum. Battlefield üçten daha güzel bir oyun var şu an önümüzde. Gerek single, single zaten şey de B F üçün zaten single'ı berbattı da. Yani multiplayer olarak da daha güzel. Yani sonunda B F üçün üstüne e, tüy dikmeyi bıra-, ananı sikim, tüy dikmeyi değil, sıçmayı bıraktı DICE, E A. Güzel bir oyun yaptılar sonunda. Yat abicim yat. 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 Oradan da geliyor. Bu cephede asker bitmez. Ön cephedeyiz. Burada binlerce asker öyle öyle yer değişir sürekli. Ta ki bir taraf tükenene kadar. Aha da yok, bizim adammış o. Aa şurada şurada. Abi easy'den başladım ben, bu düşman nereden geldi? Lan oğlum vursanıza adamı. Easy'de mi bu? El bombası geldi. Ananı sikim. Patlamaz değil mi duvar? Allah. Duvar dayandı. Alman'a bak. Abi abi yakıyor. Lan! Manyağa bak. Bu nasıl bir yapay zeka ya? Öldürün lan onu. Lan koç kaç. Lan! Bu herif bana çalışıyor sadece. Bana çalışıyor. Geliyor önüme yakıp yakıp duruyor. Oğlum sen ölmez misin? Ha öldü. Ananı sikim, mermim bitti. Allahu Ekber! Allah! Kaç! Kaç! Kaç, silahını aldım onu. Yok, silahını almamışım. Abi cephanem yok. Allah! Basılı tut. Ha. Ay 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 ay. Öldüm mü? Öldüm. Dale Hancock. bin sekiz yüz seksen beşte doğmuş, bin dokuz yüz on sekizde ölmüş. Öldüm.
We came from all over the world.
Dünyanın dört bir yanından gelmiştik.
So many of us thinking this war would be our rite of passage, our great adventure.
Ergenlikten çıkıp Aa, başka askere geçtik.
Let me tell you, it was no adventure.
Evet. Çocukluğumdan beri adam kolsuz koşuyor ya. Vurdum bir de adamı.
Ve o vurdum bizim yok değildi. Allah! Geberin lan! Aa, öldürdü bizim adamı lan. Ya kardeşim savaş gerçekten çok gereksiz bir şey ya. Şu an şu an öyle düşünüyorum. Zeppelin geliyor ya. Ulan o Zeppelin ne lan öyle? Normalde makinalı menzili sağa sol dönmesi çok kısadır da uzatmışlar bunda. Arkana bak derken gene mi öldük? Yok. Kilisede top. Oha bu ne? Nereden geldi bunlar? Öldü adamlar. Her taraftan geliyorlar. Allah! Ay! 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 Oğlum! Git lan! Yanıyorum! Yanıyorum! El bombası! Yanıyorum! Yine öldüm. Şimdi başka bir askerin adı mı yazacak? Merle Carter bin sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz on sekiz.
New killing machines, like the tank, changed the shape of the war overnight.
Yeni ölüm makinalı tanklar savaşın şeklini değiştirdi.
Luckily, they were mostly on our side. Mostly.
Tanka mı giriyoruz?
Our boys in the church are overrun. We need to push through.
Kilisedeki adamlarımız tutunamadı.
P V I are counting on us.
Piyadelerin hayatı bize bağlı. Kilise burası değil mi lan? O bir kilise miymiş? Galiba eskiden kiliseymiş.
Use the M G, sweep the ground!
Neredeler lan? İçerideler mi? Bilmiyorum ki.
Keep going, driver!
Ha, makinalı da var, iyi. Bu online'da da var mıydı? Aa, bizim adam, bizim adam.
Keep your eyes on the ground, son!
Uçaklar muçaklar Zeppelin'e gidiyorlar.
Trenches!
İnanılmaz bir Zeppelin. Allah!
Mow them down!
Of! Of! Yakıyor adam. Sen yürek mi yedin lan? Adam tankı yakıyor. Burada mı? Bak patladı herif.
Country!
Oğlum tankın üstüne mi koşuyorsunuz? Kaçmaya mı çalışıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Neyin peşinde? Burada bir tane gariban öldü o da. Valla üzülerek öldürüyorum ya. Bak bak. Bak. Vurmayacağım ya. Ben üzüldüm oğlum ya. Ah. Kim vurdu onu? Kan bile çıkmadı. Kendi kendine öldü adam. Senaryo gereği onu bizim öldürmemiz gerekiyordu herhalde. Ben öldürmeyince. Abi hakikaten sinir bozucu yani. Bak bunun single'ında da insan savaşası gelmiyor. Bir de böyle cephe cephe farklı farklı ülkelerde farklı farklı askerleri kontrol edeceğiz. Ya şu an Almanları öldürüyoruz. Belki bir bölüm sonra Alman olacağız biz. Öyle de olabilir.
Garibanlara bak ya. Ateş etti. Tanka ateş etti ya. Kıyamam. Orada top sıkıyordu o. Vallahi yazık ya. Yazıktır, günahtır ya. Her yer yıkılıyor bir de oyunda. Daha da geliştirmişler bu yıkılma dinamiğini. Her yer yıkılıyor. Yani her şey patlıyor. Zeppelin'e sıksam ulaşır mı? Galiba ulaşsa da bir şeyi etkilemez sanırım. Adam uçtu, öldü. Neredeyse vardık. Hareket eden her şeyi öldürür. Bunun içinde vardır. Oha, bunker bu kadar kuvvetsiz miydi? Bir tank topunda gider mi lan koskoca bunker? Zaten tank topu şey olmasın diye veriyorlar bunker'ı. Geliyor. Az siktir. Adam Boskill. O da patladı. Tank da patladı.
Instead of adventure, we found fear.
Herkes ölüyor abi. Her şey ölüyor yani.
And in war, the only true equalizer is death.
Savaş hiç güzel bir şey değil aslında. Bok yoluna ölüyorsun yani. Gerçek hayatta hiç tanışmayacağın, sikinde bile olmayan bir adamla savaş alanında karşılaşıp bak öldürüyorsunuz direkt. Şimdi ben bu adamı mesela şu an savaşan kişi olsam şu herifle benim ne alıp veremediğim olabilir. Baksana aklı gitmiş adamın. Bak bak. Adam vuruldu mu vurulmadı mı? Bu ne, Alman mıydı bu? Yok, bizim adam. Kim öldü? Ne oluyor lan? Bak bu gariban zaten kendi kendine boğuluyor. Şunu öldüreyim de rahatlasın. Yazıktır ya. Hakikaten insana savaşası gelmiyor be kardeşim ya. Neler dönüyor ya. Çıkar maskeyi çıkar. Maskeyi çıkar. Çıkar maskeni çıkar. Hava gemisi geliyor. Nerede? Zeppelin geliyor. Airship gerçi normal uçağı da diyor olabilirler. Öleceğim lan. Ölsem de karakter değişiyor zaten, önemli değil. Ah siktir, şuna bakın lan. Yeni gördüm. Zeppelin düşüyor. Bir durun, bir manzara bakacağız. Zeppelin düşüyor oğlum, kolay gelmez böyle manzara. Ananı avradını. Of. Of. Yanıyorum Fuat abi. Zeppelin. Kim yakıyor bizi? Oradan, oradan, oradan yakıyor. Aynen o yakıyor. O yakıyor. Vurun, vurun, vurun. Vurun onu, vurun onu. Canım kalmadı. Yavrum vursanıza şu Zeppelin'i. Maskeyi de çıkaramıyorum zaten. Öl ulan! Öl! Oh be! Bunlar öldü. Öldü mü? Allah'ım mermim yok ya bunun. Nasıl bir çileden bahsediliyor bu oyunda? Nedir bu? Erray'ını kurtarmak gibi. Ah! Veren Doctory. Mm-mm. Dog gibi bir şey. Ah, ben böyle silah seviyorum. Bir koyacak, tam koyacak. Silah dediğim böyle olur.
Nerede lan o? Allah! Of! Of! O bir de bombardıman. Allah ay! Oy! O da öldü. Bu da öldü. Ah! Ha ölmedim mi, yaşıyor mu? Yanımdaki Alman ne oldu? Burada. Başka bir Alman bu.
They push,
Yeter be kardeşim, bitti zaten.
we push. Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the clouds and a world beyond the war glimmers, just out of reach.
Çok güzel sahne. Bu da Lawrence'ın orospusu.
The war is the world, and the world is the war. But behind every gun sight is a human being. We are those people. We are the jaded, and we are the naive. We are the honorable and the criminal. We are the bound for legend and the lost to history.
Lawrence.
We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories.
Vito'ya benziyor değil mi? Terledim. Hoş değil yani. Savaş hoş değil. İkinci bölüm mü? Nerede başlıyoruz?
As the old empires struggled to assert themselves, the entire world was caught in an inevitable cataclysm.
Dünyanın her yerinde kapışıyoruz sırayla. Şimdi çelik fırtına bitti.
The war covered the globe.
Rütbeli arkadaşlar oynayacak olmamız lazım.
Old empires and new worlds, old ways and new ideas.
Alt yazı yok lan, niye yok?
All of mankind fought. A hundred big ideas marched off into the war to end all wars. It was consuming us all, and there was no end in sight.
Haberci de Türkiye'ye yakın mı? Balkanlarda. Çamur ve kan içindeyi bitirmedik mi biz? Bunu bitirdik. Şimdi çelik fırtına ikinci mi? Almanın canaveriyle saldırıp cepheyi yarmasıyla. Bu ne? Britanya Kraliyet Hava Birlikleri'nden gönüllü bir pilot olarak hava üstünlüğü için savaş.
Before I got to Europe, I had never seen an aeroplane in real life.
Uçakta mı savaşıyoruz? Normal iyidir, zora gerek yok ya. Yeni Bristol F iki avcı uçağını test et.
High above, they twisted and turned like flocks of birds.
Güzel yapmışlar menüyü. dördün e, menüsü arayüzü berbattı. Hardline de öyle. Star Wars zaten başka bir oyun. Bu çok iyi olmuş ama.
Zaten Britanya her zaman güçsüz. Hep bir birilerinin desteğiyle kazanıyor genelde. Şeyden beri. Sömürge dönemlerinden beri. Hmm. Evet. Film gibi ya. İzliyorsun yani. İzliyorsun, sonra aksiyon olunca sen giriyorsun işin içine.
I have nothing left to bet, you idiot.
The plane.
Kumar mı oynuyorlar?
That's rich. Oh, why the hell not?
Galiba.
I've got you beaten anyway.
Oh, yeah.
What have you got?
Bazı Türkçe dublajlardan daha güzel uyduruyorlar ağızlara sesleri.
Wipe your mouth, Blackburn.
That wasn't supposed to happen. But you know, I'll be taking that plane anyway.
What the bloody hell? You lost! I beat you!
Mm. The thing is, Rackham, it's a very beautiful aeroplane, and you're kind of a jackass.
I beat you fair and square, goddammit! Stay the hell away from my kite! Oh, you bastard! You can't do this to me! I beat you! I beat you!
My name's Clyde Blackburn. I'm a pilot and a gambler.
I'm George Rackham! I'm George bloody Rackham! Listen to me! You bastard, keep off my aeroplane!
Böyle konuşma sahnelerinde çok şey yapmıyorum.
If you asked me to name my biggest fault, I'd have to tell you, I'm just not a very honest person.
Ses çıkarmıyorum ki böyle şeyi bozmayalım. Alt yazıyı falan. Ya o bir e, anladın sen.
Welcome aboard. I'm Wilson, by the way.
Güzelliğini bozmayalım yani.
You must be George Rackham.
Sure, I'm Rackham.
<laughs>
I'm your guy.
Ya aşağı bak.
Come on. Let's get this kite up in the air.
You're George Rackham, son of the fourth Earl of Windsor.
That's right. Hip hip, Earl Dean.
Tank mı onlar?
Hey back there! It's a great day for a
Picnic, don't you think?
Right, you see that plane up ahead? You need to catch up with it.
Nerede lan şu? Ama o müttefik, onu vurmayacağız herhalde.
Yeah, yeah. So listen, I know this little French place.
Ufak bir Fransız restoranı.
Maybe we pick up a couple of girls.
What are you talking about?
Bir ölmezsek kaldırırız karıyı kızı.
Girls! This is a test flight. You need to follow the route that plane is setting for you.
Bu konuşan bizmişiz ha.
Okay, you're the boss, apparently.
Blackburn. Arkadaki de kızıyor. Karıyı kızı bırak gebereceğiz lan diyor. Bristol F iki A C P'ye okuyamadım. F P S'ye geçilmiyor mu? Lan!
Now let's get a feel for the yoke. Stay close on his tail.
Lan! Lan süremiyorum. Ha. Klavyeyle sürmek daha kolay ya. Müttefik uçak. Hadi babacığım. Bunun kuyruğuna yakından gideceğiz. Yakın mesafe takip yapacağız. Tamam, sıkıcı sıkıcı görev koymayı zaten hiç şey yapmazlar, atlamazlar. Niye böyle bir görev var ki? Hepimiz biliyoruz uçak kullanmayı yani. Uçak kullanmayı bilmeyen de zaten Battlefield'da oynamasın.
This isn't too much plane for you, is it? Get closer. All right, keep this distance.
Yaklaşırız yavrum ya. Yalnız gazın sınırı var lan. Şş bak da...
Hang on, Wingnut.
Ha yokmuş. O ne o, başka bir şey. Hadi baba.
Piece of cake.
Hadi.
Let's see how she handles in a gunfight. Guns are unsafe, just in case you get some fancy ideas.
You're starting to get me. How sweet.
Yeni hedef. Ne? Müttefik uçağı tamam. Tamam be. E sıkıldık be. Güzel de süremiyorum zaten. Bir kıt yapmışlar sürüşü. Online'daki gibi değil, böyle bir kıtlığı var. Özgür bırakmıyor.
The Bristol will handle like the other planes. Less throttle means you can make tighter turns. Open the throttle and stay on him.
Nerede oğlum? Bu ne biçim uçak sürme dinamiği lan? Online gibi değil. Ay çok sinir bozucu gidiyor. Of of. Tamam bitsin artık, bitsin.
I'm having fun. You having fun yet, Wingnut?
It's Wilson, and pay attention. Eyes forward.
Şunlar ne abi, balon gibi. Zeppelin balonuna benziyorlar. Ne onlar?
Good flying, though some of it wasn't exactly by the book.
Yere sabit böyle. Vuracağız mı onları?
Toss the damn book and live a little.
Allah vuruyordum az daha.
Where's he going now?
Leave him. See those target balloons?
He.
Weapons check. Fire at will.
Ateş edeceğiz. Tamam.
I can do that.
Yeah, this is one heck of a kite.
Oha. Bildiğin içinde gaz var lan bunun.
There are still more balloons. Move in and fire!
Roger that.
Patlatalım diye mi yaptınız oğlum bunları? Patlat. Patlat da artık doğru düzgün görevlere geçelim artık. Allah hadi. Onu da onu da onu da hadi. Şu ıvır zıvır görevlere geçelim ya. Her zaman olmak zorunda zaten.
You see those targets on the ground?
Yeah, I see them.
Yerdeki hedefler ne?
Try using the rockets on them. Get a feel for hitting the ground targets.
İki. Roket. Bu yoktu lan. Online'da var mı öyle bir şey? Ben bilmiyorum varsa. Fena bir şey ha. War Thunder'da vardı eskiden. Öbürü nerede? Tamam dur öbürü. Ha. Aynen. Güzel. Güzel. Oraya da baba. Öyle. Aynen. Hadi lan. Lan füze bitti. Füze bitti. Ay. Yere sürttük, uçmaya devam ediyor. Saçmalığa bak. Gel babacım gel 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 gel. Anam. Hadi. Hadi. Ha uç uç uç.
Okay, that's the last one.
Çok kötü olmuş.
So, can I ask a question?
Uçuş dinamiği gerçekten yani,
Sure.
Why does George Rackham, son of the fourth Earl of Windsor, sound like an American?
yani online'da böyle bir sıkıntı yok da. İğrenç olmuş single'daki uçuş dinamiği. İnşallah böyle savaşa girmeyiz.
I pick up accents easily. Probably be speaking French by the time we got to Jerry's Beat.
Nerede eleman burada?
I see.
You're a very suspicious man, Wilson. Has anyone ever told you that?
Tamam. Şimdi büyük ihtimalle yanımızdaki adam vurulacak. Senaryonun devam etme. Aynen Almanlar geliyor. Ne alakaysa.
What do you think? We shoot him down.
Arkamdaki ölür bence. Yeni hedef. Hadi baba. Haşat edelim. Uçağa acımam bak. Uçakta şey olmaz. Baba baba baba. Oha bu kadar mıydı? Ay çarpıştık.
Bloody hell, this is really bloody dangerous!
X'e basınca single'da da mı tamir var? Bir de hızlı. Nerede o? Allah. İt dalaşını sevmem arkadaşlar. İt dalaşında başarılı değilimdir çünkü ben. Yani çarpışılmaz. Uçak uçağa çarpmaz. Uçak uçağa uzaktan vurur. Uçak uçağa çarparsa başına geleceği bilmeli. Makinalıyı ver bana da şunları bir patlat. Ne makinalısı şeyi? Roketi. Her zaman takip edeceksin.
You got us into this bloody fight, do something about it!
Yavşak ben ne yaptım?
What the?
Bloody fight.
Jerry's on the gates. Hold on.
Ay. Ay bak takipteyim ha. Arkaya geldim mi? Bunları War Thunder'dan kaptık yavrum biz yani.
Another one. Keep the count, Wilson?
Biz de bir şeyler biliyoruz yani. Arkayı da koru lan sen de bıdı bıdı yapacağına.
Fritz is on our tail! Move!
Sıksana oğlum arkayı. Sık. Senin makinanın şey değil, tavşan değil.
Boss, make sure we don't get one on our tail.
Nerede? Allah. Takipteyim, dur takipteyim. Heh, dur takipteyim.
Not today.
What the?
Dur. Dur. Oğlum.
You got it! You got it!
Bizim adamla çarpışacağız.
Yeah, come on, boys. Who's next?
Looks like there's only one left.
Ha gitti o. Bir tane arkadaki var. Bir bu arkadaki var. Aha önüm, önümde önümde önümde. Hadi hadi. Hadi Allah'ın belası görevi bitsin artık hadi. B F üçteki uçak görevi daha iyiydi ya. Görsel bir güzelliği vardı. Oğlum öl lan. Füze yapıyorum her yere, öl. Hadi yaktık. Yaktık. Ayı. Nerede o? Heh. Gitti gitti, aça doldu.
That was too close for comfort.
Tamam gitti. Gitti.
You can say that again.
Gitti. Ne oldu lan?
Was that the engine? Giving her the gun might have thrown something off.
Tamir de edilmiyor şu an.
Repair what you can from up front.
Edemiyorum oğlum. Ha edebiliyorum. Vasıta onlar. Uçağını tamir et. Bu kadar mıydı? Bu kadar kolay mıydı?
More Jerrys!
Güzel. Ne daha ne?
I see them. Hang on to your knickers.
Daha yeter, sıkıldım. Oha hayvan oğlu hayvan. Yuh.
Friendly hit! He's going down!
Arkadaşımızı da vur. Bizim öbür uçağı da vurdu adam.
Flying in a straight line! They're trying to get behind us! It is at six o'clock!
Patlıyorum. Kesin düşeceğiz ha. Baksana vaziyete bak. Bu ne lan, kaç tane uçak var? Hangi biri? Hangi birini vuracağım ben? O gitti, o gitti, o gitti, o gitti, o gitti.
All right, I admit it, you know what you're doing!
Ay.
What do you think I am?
Aa! Böyle vurulunmaz. Bu ne biçim vurulmak lan? Neredeler?
Do something quickly!
Ne yapabilirim? Aha.
And it...
Ananın amına koyacağım seni.
Just keep your head down.
Aha gitti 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 o gitti. Gitti gitti gitti. Tamam gitti o. Gitti. Bekle sen bekle, dur dönüyorum ben. Dur. Dur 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 dur. Dur ulan, insanın arkasından vurulur mu lan? Dön. Dön baba. Neredeler? Nerede, burada? Burada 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 burada. Ha. Ha.
They're shooting back! They're shooting back!
Aa, siktim çocuk.
The update, Wingnut.
Aa, sikemedim çocuk. Biri zaten kendi kendine düştü. Kayaya mı çarptı, ne yaptıysa? Ha şimdi patlattım seni. Lan göremiyorum.
Kabadayılık yok bak burada. Kabadayılık yok. Aha gitti.
Shot, he's going down!
Aha bir tane daha var. Ay bayılacağım şimdi. Nerede?
Where do you think he's going?
That way. And we're going after him.
Yakalarız canım, ne olacak? Kendi düştü zaten. Düştü oğlum, düştü. Daha ne istiyorsun adamdan? Düştü. Oh. Bitti mi? Aynen. Sıcak bastı beni.
What are you doing? We should turn back!
Ah, to hell with base.
İşimizi yarım bırakamayız mı? Manyak öküz. Of, adamın kafasına vurdu uçak. Sıçarlar ağzımıza, her yer uçaksa var.
Take cover!
Haşat ederler. Ölmemiz lazım senaryo gereği yani.
Whoa, look at that!
Kesin öleceğiz bence. Ajanlık mı yapıyor? Fotoğraf çekiyor aynen. He, üstün fotoğraflarını çekiyor. O zamanlar meşhur bir şey böyle. Oha.
You okay?
Oğlum çok gergin bir şey lan.
That's how we accidentally discovered where Germans were keeping their munitions for half the Western Front.
Ölmedik mi?
And Wilson's pictures would help H Q launch a major assault. There was just one problem.
I'm not sure about this.
Oh, come on. We did a great thing. We'll get medals for this.
We weren't even supposed to be there.
When the commander sees these pictures, he won't care. We did a great thing. We can do it again.
I'll make you a deal. If we pal up on this, then you need to promise me that you'll get me back in one piece.
Sure thing. Promise.
Getirebilecek mi ki?
I need your word.
Okay, I promise.
Kameram durdu lan. Kameram durdu. Kamera açtım kamerayı.
Stay here and don't cause any trouble.
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler.